Hepinize merhaba arkadaşlar.
Direkt geri vites.
Bugün sizlerle craftrise'da Bedwars oynuyoruz ama her öldüğümüzde hassasiyetimiz 10 artacak. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Dediğim gibi her öldüğümüzde hassasiyetimiz 10 artacak. Şu an hassasiyetimi 18'lik kullanıyorum. Bir öldüğümde 28, 38, 48 diye gidecek. Bence gayet güzel bir video olacak. Öldükçe daha da hızlanacak <laughs> ve daha da fazla öleceğiz. Yani 100'e kadar çıkar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hemen şöyle yan tarafı ölmeden elersek çok güzel olacak. Yan taraf, bir an yok sandım. Gidelim hemen devam. Bloğum bitti ya. Yetişti mi? Şuraya atlarsak. Ya en taşıyla kapladı ya. Ya sen nasıl bir kansersin ya. Şöyle ne yapacağız? Yapılı yiyip mi atlasam acaba? Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle hasar yemeden atladık. Ha, gerçekten hiç hasar yemedim. Şöyle adam öldürdük. Girdik, yapılımı yiyorum. Bir daha öldürmem, bir daha öldüreceğim. Bir tane daha yapıl alacağım. Hop hop hop. Hemen yapıl aldık. Kazma da aldık. Bir tane yiyorum yapılı. Yedim. Bu da seni bir daha kırdım yatağı ve son öldürüşüm. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Yes. Alt tarafı mükemmel bir şekilde eledik. Ama öncelikle sizi birazcık kısacağım. Ya aslında 20 ama bu da çok kısık oldu. 15 yapalım ya. Tamam, yeterlidir. Adam <laughs> 3-4 kere falan öldürdüm. Hemen şöyle hızlı hızlı seri seri oyunu bitireceğim. Hassasiyetimiz hiç düşmedi. Mükemmel. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Yol yaparken yolu çok yapamıyorum. Çaprazı daha iyi yapıyorum. Düz yolu çok yapamıyorum, bilmiyorum. Yol yaparken de düşerim büyük ihtimal. Onda da azaltırız. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, hemen 28 yapıyoruz. Şöyle. Ve gerçekten çok hızlandı. Şu an eğim daha da zor olacağım. Zaten yeni geldim dışarıdan. Eğimim de çok kötü. İyice zorlayacak. Yani bu videodan sonra büyük ihtimal 18'de zor kullanacağım. Bir tane de altın gelsin, hemen demir kılıç alacağım. Ben yol yaparken düşüyorum. Şuna bak. Lan ekran titriyor. Çok hızlı.
Ha, demir kılıcımızı aldık. Bloğumuzu da aldık. Çok iyi. Eyvah. <laughs> Ne yapacağız biz ya? Neyse. Hop ya kırmızı. Ya kırmızı gel lan buraya. Onu şaka yaptım.
Direkt geri vites.
Kanka. Sonra. Ya keşke Gapple yeseydim. Öldüm.
Hile, hile, kesin hile.
Ve evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayız. Geçen el çok fena öldük kırmızı taraf.
Puh, suratını s**eyim seni.
Geçen el çok kötü öldük kırmızı tarafından. O yüzden ikinci turdayız. Bu arada aim'im gerçekten çok kötü ya. İlk defa girdim bugün. Hemen 38'e çıkarttık. <laughs> Daha da hızlandı. Öyle bu sefer de daha da zor. Yani ben düşük senste oynuyorum. Keşke yan tarafımız olmasaydı ya. Yani yol yaparken bile zorlanıyorum şu an. Nasıl zorluk yaşayabilirsiniz diyebilirsiniz ama ya bir yanlışlıkla mouse'u tıklasam bu kayacak şöyle. Baksana. Hop hop hop. Çok sıkıntı. Zaten yolu düzgün yapamıyorum. Gene aynı harita gelmiş. Ya bu da odunla kapattı. Abi siz kanser misiniz ya? Hop atladık. 360 atarsa gideceğim. <laughs> Bunu da aynı şey yapalım. Şöyle atladık. Şöyle indik en az hasarla. Aslında yüksek sens daha mı iyi oynatıyor acaba? Olabilir. Şöyle yaptık. Aa, keşke TNT alsaydım. Neyse. Bir daha. <laughs> Abi her şeyi tekrarlayacağız ya. Bu sefer kazmayı aldım ama yetişemedim. Ah be abi. Lan aslında orada mouse çok yavaş geldi. Şu an hızlı ya. Burada mouse çok yavaş geliyor. Kontrol edemedim. Ben gidip kazma almışım ya. Ya o işimiz var. Şöyle yapıyoruz. Şöyle şöyle. Orada kontrol edemedim. Aim kaydı. Shaft'ımız kaydı bir tık. Şunu 3'e alalım. Hemen yukarı yukarı yukarı. Adam bize gelmeden ben ona gitsem daha iyi olacak. Korkuyorum ekran çevirmeye. Bir çevirsem pıt diye yere sümük gibi yapışacağız. Nereye gidiyorsun? Atladım ben. Atlasan kafama lütfen atla. Lan oğlum. Yatak gitti elden. Çık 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 çık. Belki kıramaz. Gerçi kırar ya. Kırdı. Gel la buraya. Yapılımız da var.
Yapılmıyorum. Gel bakalım. O lootları da bana veriyorsun. Hop hop. Hop hop. Çok güzel eledik. Yapıl bir de TNT alalım. Ateş topumuzu da aldık. Şimdi bunu böyle yapalım, bunu böyle yapalım, bunu böyle, bunu da böyle. Ha. Ya. <clears throat> Arkadaşlar biraz hastayım. Sesim kötüyse kusura bakmayın. Az. Şöyle bir tek yeşil <laughs> yatağı var. Şuna bak. Ben de şimdi ölürüm zaten, sıkıntı yok. Bakalım. Aha, tam yeşilin yatağı var dedik. Yeşil yanımızda ve kırmızı mı o, mor mu? Kim? Kimmiş o? Aynen kırmızıymış. Kırmızıya yardıma gidelim. Önce yeşili kıralım. Sonra bunların ikisi fightlasın. Ben de kim kazanırsa onunla fightlayayım. Kanka ben bir yapılımıyım. Oo, bedavadan kill çıktı bize de. Ya kanka nereye kaçtın? Hadi kaçtın bak. Ana adam kayboldu. <laughs> Şöyle şöyle şöyle. Şimdi kırmızı da eğlendi. Maviyle mor kaldı. Hemen. Arkadaşlar bu arada video konusu yazarsanız sevinirim. Bir de hangi oyunları oynamamı isterseniz onu da yazın. Yani craftrise'de ne yapabilirim? Bir de hangi oyuncular gelsin yorumlara yazarsınız. Kırmızının yan tarafında kim var acaba? Şimdi bakarız. Bir kılıç aldık. Kalanına da yapıl aldık. Ateş topu blok. Şöyle bir envanter düzeni yapalım hemen. Tamamdır. Evet şöyle gidelim. Adama doğru. Bu arada arkadaşlar texture pack benim böyle mixlediğim bir texture pack. Yani kılıcı farklı, bloğu farklı, kazmaları, baltaları farklı. Yani bütün texture pack'leri birleştirdim, öyle şey yaptım. Bu arada maviyle teke tek kalmışız. Mavi kesin ortada var ya. Ananı. Of, yanlış bir şey yaptım. Ay çok korktum. Burnum tıkalı bu arada. Burnum ses geliyorsa çekiyorum bazen. Çok tıkalı olduğu için kusura bakmayın. Hop uçtuk. Mavi mavi neredesin? İnşallah elmas set değildir. Yapılarımızı aldık. Aynı şeyler. Bir de keskinlikle korumamızı bastık. Şimdi bu mavi yok, uzaydan gelmiş. Uzaylı olabilir. <laughs> Böyle gidiyoruz. Hadi TNT jump yapalım. Zınk. Hop. Hadi bir tane daha TNT jump. Hop. Sü. Hayır. GG. Oha. Oha ama oha kanka. Oha. Yuh. Öldüm. Ananı. El Fatiha. Kaç. Ananı ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.